HÜSEYİN TÜRKSÖNMEZ'le Deniz Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda jeneratörü nasıl çalıştıracağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Jeneratörün yağına suyuna bakıyoruz arkadaşlar. Yağına buradan bakıyoruz. Yağ çubuğunda işaretli bir çentiklerin olduğu yerde olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, yağımız iyi. Çentikte silerek bakıyoruz arkadaşlar. Ben şu an video tek çektiğim için silemedim. Şuradan kapağı açarak suyunu kontrol ediyoruz. Şu seviyede olması lazım. Makinenin üzerinde bir şey olup olmadığını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Makine üzerini kontrol ediyoruz. Etrafına bakıyoruz, bir şey var mı yok mu? Kablolarında, bağlantılarında bir problem var mı? Kayışlarını istersek kontrol edebiliriz arkadaşlar. Gerginliği 1 santim kadar olması gerekiyor. Akülerin şarjları kontrol edelim arkadaşlar. 26 volt akünün şarjı, dolu akü. Şimdi jeneratör çalıştırmak için biz emniyete almak için şirket talimatıyla sigortayı kapatıyoruz. Sigortaları açıyoruz. Panosunu besliyoruz. Evet, panoyu besledik. Her şey normal. Daha sonra yapacağımız işlem, start butonuna basıyoruz. Jeneratör stop edeceğimiz zaman da stop butonuna basıyoruz arkadaşlar. Şarj voltajını gösteriyor 25.8. Kendi voltaj üretmiyor. Sisteme elektrik vermediği için amper de göstermiyor arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyoruz. Makine çalıştı. Voltajımıza bakıyoruz. Frekans 51, 225 volt. Jeneratörümüz şu an boşta devrede arkadaşlar. Jeneratörü gaz veren tertibat, stop tertibatı. Evet arkadaşlar. Jeneratörün deniz suyu basıncına bakıyoruz. Jeneratörün hararetini kontrol ediyoruz. Aynı bunlar buradan da bakılabiliyor arkadaşlar. Evet, 392 volt üretiyor arkadaşlar. Yani bu jeneratör 390 voltluk. 51 Hz. Buradan diğer değerleri kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, servis alarmı çalıyor.
Buradan yağına baktık arkadaşlar. Yağ basıncını kontrol ettik. Buradan menüden de bakabiliyorduk yağ basıncını ama evet, şimdi bulamadık. Balans pompası çalışıyor bu arada arkadaşlar. Baş pike balans alıyoruz. Basıncını kontrol edelim buradan geçerken. Bu vakum, bu basıncı gösteriyor. Devre soğuk mu? Pompa serin mi kontrolünü yapıyoruz. Valfler bu şekilde arkadaşlar. Balans valflerini açtık. Biraz stilin altında olduğu için zor arkadaşlar. Şimdi jeneratör devreye almayı göstereceğim arkadaşlar. Daha önceki videolarda göstermiştik. Tekrar olsun. Bu sökmüş olduğumuz problemli cover arkadaşlar. Valf yuvalarını gördünüz. Valf yuvalarından bazıları bozuk. Sibop kayıtlarından bir tanesinin ucu kırılmış. O bizim türbinimize gitti arkadaşlar. Türbinimize zarar verdi. Kontrol odasına geldik. Evet, kulaklığı çıkardık arkadaşlar. Çok ses vardı içeride. Hala bağırıyor olabilirim arkadaşlar. Evet, bizim şimdi bir numara jeneratörümüz devrede ve yükte. 2 numara jeneratörümüz devrede, boşta. Yükte olduğunu nasıl görüyoruz arkadaşlar? Kompak şalterimizin close kapalı olması sisteme elektrik verdiğini gösteriyor arkadaşlar. Close kapalı elektrik veriyor. Kapalı değil, sisteme elektrik vermiyor. Fakat çalışıyor. Girişinde elektrik var. Sisteme elektriği vermek için start butonuna basmamız lazım. Çıkarmak için stop. Fakat bunu direkt yapamıyoruz arkadaşlar. Direkt nasıl yapabiliriz? Gemi kararmıştır. Jeneratör çalıştırırız. Direkt enerjiyi veririz. Bu şalteri kurar, gemiyi besler arkadaşlar. Ama çalışan bir jeneratörümüz varken paralel almadan, senkronizasyon yapmadan bu işlemi yapamayız. 2 numaralı jeneratör devreye alacağız. Önce bir frekansını ayarlayalım. Buradan frekansını ayarlıyoruz arkadaşlar governor motorundan. Şuradan da düşürdüğümüzü görün. Şimdi 2 numaralı senkronizasyon seçiciyi 2 numaraya getiriyoruz. Yukarıdan cycle dönüyor arkadaşlar. Cycle'ı yavaşlatmamız lazım.
Evet. Elimiz burada hazır. Tam üstteyken şaltere basacağız. Tek olduğum için biraz hızlı yapmam lazım. Üstteyken şaltere basacağız. Bastık. Evet, şalter kurdu. Şimdi yük veriyoruz arkadaşlar. Buradan yük verdik. Şu an her iki jeneratör paralelde. Senkronizasyon seçiciyi kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattık. Işıklar söndü. Frekansları ayarlamamız lazım. Yükümüz çok az şu an iki jeneratöre göre değil arkadaşlar. Sadece size jeneratör devreye almayı, paralele almayı, paralelden çıkarmayı ve jeneratörü tekrar stop etmeyi göstermek için yaptım arkadaşlar.
Bayağı kapat. Açtım.
Balans kapat hemen. Balans kapatmayı göstereyim arkadaşlar size o arada. Balans taşmış. Hemen hızlıca gidiyoruz. Pompayı kapattı. Valfleri kapatacak. Evet, pompayı kapattık. Motoru kapattık. Tamam, kapalı. Pompamız kapalı. Valfleri kapatıyoruz. Baş pik, forepik, balans valfini kapatıyoruz. Evet, Nika valfi kapattı. Doldurucu valfi kapatıyoruz. Evet. Balans doldurucu valf kapatılıyor. Kapatıldı. Deniz suyu valfini kapatacağım şimdi. Altta deniz suyu valfimiz var. Onu kapatıyor arkadaşlar. Evet. Deniz suyu valfini de kapatıyoruz. Valfler kapatıldı. Baş pik dolduruldu arkadaşlar. Şimdi jeneratör videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Nika yemekteydi. Balansı kapat demişler. O da buraya hemen geldi sağ olsun. Yemeğini bıraktı. Şimdi pompada kapatıldığı için çok az yükümüz var arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen hızlı bir şekilde yükü düşürmemiz lazım. Yükü düşürürken governör motorundan frekansı düşürüyoruz. Zaten sıfıra yakın.
Frekansımız yüksek. Sıfıra yakın. Yük 1 numaralı jeneratörde ama 2 numaralı jeneratörde şu an devrede. İkisi de devrede arkadaşlar. İkisi de sisteme elektrik verecek durumda ve veriyor. 2 numaralı jeneratörün kilovatını sıfırladık arkadaşlar. Kilovatını sıfırladık. Çektiği amper yok çünkü kilovat sıfır, yük vermedik. Voltajımız 390 volt. Frekansımız 50,5 arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Yükü 1 numaraya verdik. 1 numarada yük. Frekansı biraz sonra ayarlayacağız. Amperimizi, voltajımızı, yükümüzü kontrol ettik. Bir sıkıntı yok. O zaman 2 numara jeneratörün sisteme elektrik vermesini kapatabiliriz. Yani şurada stop butonuna basarak kompakt şalteri kapattık. Ve sisteme elektrik vermiyor şu an. Benim üzerimde girişimde elektrik var diyor. Fakat dışarı elektrik vermiyor arkadaşlar. Şu an ne yapabiliriz? Frekansımızı ayarlayarak jeneratörümüzü stop edebiliriz arkadaşlar. Normalde burada olsaydı şu stop şalter için bunun gibi aynı şekilde burada bir de jeneratör stop start olsaydı çalışabilirdi. Ama aşağıdan yerinden çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar bir numara jeneratörümüze bakıyoruz. Frekansını ayarlıyoruz. Ayar yerinde. Her şey normal. 2 numara jeneratörü stop etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Evet, beraber stop etmeye gidelim. Kulaklığımızı takalım. Video çekmek için az önce takmamıştım ama çok gürültü var. Evet. Kulaklığımızı taktık. Burada kulaklığınızı takın, baret giyin, iş kıyafetlerini giyin diyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Kulaklıklar çok önemli. Evet. 2 numaralı jeneratörü kapatmaya gidiyoruz arkadaşlar. 2 numaralı jeneratörün gaz kolu burada arkadaşlar. Stop motoru burada. Ben size şunu göstereceğim. Normalde buradan stop'a bastığımızda jeneratör stop eder. Etmediğini düşünün. O zaman stop motoru buydu. Bunu çektiğimizde jeneratör stop edecek arkadaşlar. Bırakırsak çalışır arkadaşlar. Çektik, stop etti. Durana kadar beklememiz gerekiyor. Durdu. Alarm çaldı. Stop motoru devreye girdi. Yağ basıncı düştüğünden dolayı arkadaşlar. Buradan emniyet açısından vanadaki şalterleri kapatıyoruz. Evet. Şimdi makine alarmı çaldı. Makine alarmını susturmaya gidiyoruz arkadaşlar. Nika tekrar yemekten gelmesin diye. Evet, makine alarmı susturacağız. Bu videomuzda jeneratör nasıl çalıştırılır? Nasıl paralel alınır? Paralelden nasıl çıkarılır?
Evet, alarmı susturalım. Yaşam mahallindeki arkadaşlar rahatsız olmasınlar. İçeride gürültü vardı arkadaşlar. Evet. 2 numara jeneratörümü gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptık? Aşağıdan çalıştırdık. Buradan frekansını ayarladık. Nereden ayarladık? Governör motorundan. Aşağıda göstermiştim. Gaz veren motor demiştim. Frekansı ayarladık. Ondan sonra her şey normal. Voltaj normal. Amper yok devrede olmadığı için. Frekansı ayarladık. Ne yapmamız lazım? 2 numara jeneratör çalıştırmak için senkronizasyonu 2'ye getiriyoruz. Şuradaki cycle hızlı dönüyorsa yükü arttırmak ya da azaltmak yönünde yavaşlatarak tam üst noktaya geldiğinde frekanslar eşit olduğunda CB on, yani kompakt şalter kapat, pardon, CB close kontak şalter kapatma, on start on elektrik verme manasında arkadaşlar. Elektriği veriyoruz. Ondan sonra hızlı bir şekilde buradan yükü artı yöne vererek frekansı arttırdığımızda kilowatt yükü üzerine alıyor. Aynı şekilde amperde görüyoruz. Bizim burada ne kadar yükümüz var? 55 amper, 22,5 kilowatt arkadaşlar. Kilowatt amperin yarısı arkadaşlar. Bu da bir bilgi olarak olsun. Eğer ikisinden birisi arızalıysa, eğer ampermetre arızalıysa kilowattı 2 ile çarparsınız. Kilowatt göstergesi arızalıysa amperi 2'ye böldüğünüzde kilowattı bulmuş olursunuz. Paralele aldık. Yükleri eşitledik. Gerekirse buna yük verdik. Gerekirse bir numaradan yük azalttık. Frekansları 50'ye getirdik. İşimiz bitti. Diyelim ki 2 numaralı jeneratörü gene devreden çıkaracağız. Yükümüzü azaltıyoruz arkadaşlar. Yükü azalttık. Kilovatı sıfıra getirdik. Amper de çekmiyor. O vaziyetteyken CB off şalterine basıyoruz. Yani kompakt şalteri 10 pozisyona getiriyoruz. Elektriği sistemden kapatmak için arkadaşlar. Kapattıktan sonra önce nasıldı arkadaşlar? Devredeyken yeşil lamba yanıyordu. Sistem elektrik verirken. Daha sonra stop'a bastığımızda kırmızı lamba. Benim girişimde elektrik var ama sisteme vermiyorum diyor. Aşağıdan gittik. Jeneratörü stop ettik arkadaşlar. Jeneratörü normalde panosundan stop'a basabilirdik. O benim telini çektiğim stop motoru elektrik motoruna elektrik geldiğinde stop'a bastığımızda manyetik alan oluşacaktı. O teli kendisi çekecekti, stop edecekti. Stop ettikten sonra motor dönmemesi için belli bir süre sayar arkadaşlar.
5-6 saniyeden aşağı değildir bu. 8-10 saniye kadar. Ondan sonra motor stop eder ve kol bırakır. Kol bırakmadan makineyi çakamazsınız arkadaşlar ve çakmayın. Makinenin tamamen durmuş olması gerekiyor tekrar çakmak için. Yoksa marş motoruna zarar verirsiniz arkadaşlar. Ben size ne gösterdim? Otomasyonlu gemilerde çalışan arkadaşlar eğer eski gemilerde çalışmamışsa bunu bilmiyorlar. O yüzden ona göstermek için yakıt pompası <laughs> üzerinde stop motorunun kumanda etmiş olduğu kola ben elimle kumanda ettim. Hatta başlangıçta tam stop etmeye yakınken kolu tekrar bıraktım. Tekrar çalıştığını gördünüz. Niye? Jeneratör daha devrini stopa sıfıra çekmemişti. Ben stop motorunu elle çekmiştim. Bıraktığımda ne oldu? Tekrar yakıtı geri verdi jeneratöre. Jeneratör kendi 1500 devrine tekrar çıktı arkadaşlar. Bunu bir iki defa size gösterdim. Sonra stop kolunu çektim. Bu sefer gazın akışını tamamen durdurdum. Yakıt jeneratöre gitmediği için jeneratör stop etti. Jeneratör stop ettiğinde yağ basıncı düşük olduğu için, tatlı su basıncı düşük olduğu için hemen beyin kendini emniyete aldı. Stop motorunu kendisi çekti. Bir problem var dedi. Bu jeneratörü stop etmem lazım. Aslında ben stop etmiştim. Ama o sistemde bilmiyordu, bunu görmedi. Bunu yağ basıncı olarak gördü. Hemen o da stop bobinini çekti arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuzda ne gördük? Jeneratör devreye alma, paralelleme, paralelden çıkarma, jeneratörü stop etme, devreye almadan önce yapılacak yağ su kontrolleri, kayış kontrolleri, şarj kontrolleri. Arkasından ne yaptık? O arada Nika hızlıca geldi. Balans işi bitmiş dediler. Başpik taşmış. Ve balans pompasını önce motorunu kapattı. Arkadan balans iştirak valfini kapattı. Pompa çıkış valfini kapattı. Pompa giriş Sea Water Section Valve dediğimiz deniz suyu alıcı valfini kapattı. Şu anki balans işi bitti. Bir sonraki balans hangisi isterlerse sırayla gelirse başpik, birler sancak iskele, ikiler sancak iskele ve kış pik. Top side'larımız var. Yani üst tanklar. Onları bir kere aldık. Boş gittiğimiz için arkadaşlar hava vardı. Normalde top side'lar pek kullanılmadığı için kullanmak istemiyoruz. Çok kirli. Tekrar basmamız zor oluyor. Kullanılmayan tankları mecbur kalmadıktan sonra kullanmayan arkadaşlar. Kullanılması gerekiyorsa tersanede temizliği, bakımı, testleri yapılması gerekiyor. Evet. Bugün birkaç video çektik. İnternetimiz çok yavaş. Slovenya'dayız. Burada paylaşabildiğimiz kadar paylaşacağız. Paylaşamadıklarımızı bir sonraki limanda nerede güzel internetimiz çekerse orada paylaşırız.
Mutlaka abone olalım arkadaşlar. Tüm sevdiklerinizi de abone yapmayı unutmayın. Linkimizi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medyanızda paylaşın. Bildirimleri açın. Lütfen seyrettiğimiz videoları beğen butonuna basalım arkadaşlar. Beraber büyüyeceğiz. Daha çok şeyler anlatacağız. Zaman kısıtlı gibi gözüküyor ama Allah ömrü verirse zamanımız var. Fırsat buldukça değişik videolarla, değişik eğitimlerle karşınıza çıkacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hüseyin Türksönmez'le denizci hayatında kalın.